Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. 16-23 Mayıs haftasına niyet aldım. Kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Geniş zamanlı görülerim de olacaktır, mutlaka sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Falıma geçmeden önce hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınızı kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ve hepinizi sevgiyle kucaklıyorum arkadaşlar. Biraz buruk bir bayram olacak hepimiz için. İnşallah diyorum Rabbim en kısa zamanda bizleri selamete çıkarsın. Bu zor günler geride kalsın sevgili dostlar. Güzel niyetlerinizi, dileklerinizi tutun sizler de ve hemen falımıza geçelim. Yükselen kovalar, ay burcu kova olanlar da beni dinleyebilir. Hemen falıma geçmek istiyorum. İyiler çıksın inşallah diyorum dostlar. Ve başlıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, bazı kova burcu arkadaşlarım için artık böyle her şeyi oluruna bırakmış. Sanki ümidini kesmiş, ümidini kesmekten tamam bu da böyle olsun artık demişsiniz. Vazgeçmişsiniz bazı şeylerden. Yani hani derler ya, aman nereye giderse gitsin, nereye akarsa aksın bu su artık der gibisiniz. Böyle bir hissiyat içerisinde olduğum arkadaşlar, fincanımı açar açmaz. Tabii ki sıkıntı çeken arkadaşlarım, bazı böyle özellikle hane içerisinde sıkıntı yaşayan arkadaşlarım veya ilişkileriyle ilgili problemler yaşayan arkadaşlarım, çok gözyaşı dökmüşsünüz, çok ağlamışsınız. Yine de her şeye rağmen önünüze bakıyorsunuz. Her şeye rağmen şöyle söyleyeyim, aklınızdan, kalbinizden çıkarmak istedikleriniz var Kova burcu arkadaşlarım. Daha güçlü olacaksınız. İlerleyen günlerde daha da iyi olacaksınız. İyileşme evresine gireceksiniz inşallah diyorum. Bir yola gitmeyi planlamışsınız. Siz veya hane içerisinden yola gitmeyi planlayan arkadaşlarım 4 vakite kadar gideceksiniz yolunuza inşallah hayırla. Yollar açık ve ferah görünüyor. Balığınız, dileğiniz, muradınız var. Dileğinizin önünde uzun boylu bir insan, orta boylu da olabilir bir kişi duruyor arkadaşlar. Engel olarak görünüyor ama bu kişi aradan çekiliyor ve engeli kalkıyor inşallah. Ve dileğinize, muradınıza kavuşuyorsunuz Kova burcum. A harfiyle ilgili bir şey duyabilirsiniz. Biraz moraliniz bozulabilir, canınız sıkılabilir ama geçecek, geçici diyorum. Hiç kafanıza takmayın. Bir yüzükle ilgili bir şeyler duyacaksınız. Bir evlenme teklifi bile alabilirsiniz veya bir söz, bir nişan haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Yüzükle ilgili ciddi konuşmalar yapılacak diyorum. Birkaç kişinin konuştuğunu, hayırlı bir iş için Bazı planlamalar yapılıp bazı adımlar atılacağını söyleyebilirim. Burada bir erkek var arkadaşlar. Bir erkek silüeti görüyorum. Bu kişi şöyle bir şey bakın. Hayaller kurmuş, hayallerini gerçekleştirememiş. Bu yüzden biraz buruk. Kendisini kötü hissediyor. Size farklı bir şekilde yansıtılıyor olabilir ama yaşadığı şey hayal kırıklığına bağlı bir yani bunalım evresi gibi diyeyim. Kendisini bu anlamda kötü hissetmiyor. Biraz böyle odalara kapanmak isteyebilir, yalnız kalmak isteyebilir. Hane içerisinde de böyle bir insan varsa desteğinize ihtiyacı var arkadaşlar. Geçici bir dönem, bir hayal kırıklığı yaşamış, bir sıkıntı yaşamış. Bununla ilgili fakat geçecek diyorum. İlerleyen günlerde bu kişinin yüzünün güldüğünü ve size de bunun yansıdığını, bu sevincin, mutluluğun size de yansıdığını söyleyebilirim. Kova burcu dostlarım, bir Y harfi. Y harfi bir kalabalık bir yere gitmeyi planlıyor. Yeni bir işe başlayabilir, yeni bir işe girebilir, bir yerden bir yere gidebilir, bir değişiklik, kalabalık bir yere giriyor ve kendisini orada ispatlıyor, kendisini son derece güzel bir şekilde ifade ediyor. Yeteneklerini ortaya koyuyor diyebilirim. Son derece güzel çıkmış arkadaşlar. Bir anahtar, anahtarın yanında gözleri belirgin bir insan var. Sanki bir şeyler tıkanmış, kapanmış hayatınızda ve bir kişinin elinde gibi bunlar. O kişi birazcık harekete geçse, biraz size destek olsa, yakınınızda, yanınızda olsa sorunlar, problemler bitecek, bazı kapalı kapılar açılacak diyebilirim. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Evet, bir kağıt, beyaz bir kağıdın böyle bir kısmında bir karartı çıkmış. Biraz ümidiniz kesilmiş olabilir. Resmi bir işle ilgili fakat arkadaşlar ilerleyen günlerde düzelme olacak. Geçici bir durum diyebilirim. Bu engel ortadan kalkacak inşallah. Ü ya da U harfiyle bir telefon konuşması yapabilirsiniz veya bir buluşma planlayabilirsiniz. Bir araya geleceksiniz. Bayağı konuşacaksınız. Birbirinize söylemek istediğiniz şeyler var. Size bazı itiraflar da bulunabilir. Karşınızdaki insan şaşırabilirsiniz. İtirafları karşısında böyle bir durum söz konusu. Arkadaşlar bir kişiye yardım edeceksiniz. Ona destek olacaksınız ve hayır duasını alacaksınız. Gerçekten ona büyük bir destekte bulunuyorsunuz sevgili Kova burcum.
Bir şeyleri unutmaya çalışıyorsunuz, aklınızdan çıkarmaya çalışıyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. Zihninizi temizleyeceksiniz Kova burcum. Zihninizi temizleyeceksiniz. Buna ihtiyacınız var. Yenilenmek, artık eskiyi geride bırakmak, yenilenmek ve tertemiz duygularla, artık tertemiz bir kafayla yeniden başlamak istiyorsunuz bazı şeylere. İyi de yapıyorsunuz. Bir aylık bir süreç içerisinde yeni başlangıçlar söz konusu hayatınızda. Sizler için hayırlı ve güzel olacak diyebilirim. Evet, böyle bir sevinç gözyaşı döktüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Aydınlık, güzel bir sevinç gözyaşı diyebilirim. Bir hane içerisinde sıkıntı var. Bakın, iki kişi arasında kalıyor birisi. Bu yüzden böyle bir sıkıntı duyuyor. Hane içinde bir böyle bunaltı gibi, negatif bir enerji gibi çıkmış. Bu kişi, bakın bu iki kişinin arasında kalan kişi siz de olabilirsiniz. Aslında çok aydınlık fikirleri olan, güzel böyle hane için hayırlı fikirler sunacak, hane için güzel şeyler yapacak olan bir insan. Biraz onu dinlemek lazım, biraz onun yolundan gitmek lazım hane içinde. Huzur, ferahlık için diyorum dostlarım. Bir balık var bakın. Çok güzel büyük bir balık, muradınız, dileğiniz çok yaklaşmış, çok az kalmış, bir ay en fazla diyorum. Dileğinizin, muradınızın büyük bir dilek bu. Gerçekten sizin için önemli ve büyük bir dileğiniz, muradınız diyorum. Bunun olacağını söyleyebilirim Allah'ın izniyle inşallah. Tahmindir tabii ki arkadaşlar. Evet. Yine bir A harfi var sevgili dostlarım. A harfi bir şey altında böyle eziliyor. Sanki bir sorumluluk altında mı diyeyim veya bir kişinin baskısı, bir kişinin negatif enerjisi altında ezilen bir A harfi var arkadaşlar. Bu kişi gerçekten sıkıntılı ve çaresiz görünüyor. Ama bulunduğu yerden çıkması, gitmesi gerekiyor. Bulunduğu yerden ayrılacak, değiştirecek, bazı değişimlere girecek bu kişi ve onun için hayırlı ve güzel olacak diyebilirim. Bir bayan yüzünü düşünen bir erkek sürekli yüzü gözünün önüne geliyor. Onun yüzünü hayal ediyor. Böyle sivri çeneli bir bayan, hafif alnı geniş, gözleri belirgin, böyle bir bayanın yüzünü düşünen, hayal eden bir erkek var. Bu erkek bu bayanla iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Fakat şu an için bir cesaret bulamıyor kendisinde. İlerleyen günlerde bu bayanla iletişime geçecek diyorum. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, Ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.